Gece vakti nasıl bu kadar aydınlık oluverdi? Burası fazla aydınlık. Sanki köydeki tüm lambaları aynı anda yakmışlar gibi.
Ya müstakbel kocanın kocaman bir şeker dükkanı olursa ne olacak peki? Tanrım, kocaman bir evi var. Bir avuç anahtar elinde nasıl dururdu dersin?
Yani bu kocaman ev eşime ait. İçeride oynaması ne kadar da keyifli olur. Ve çiğ yemişler yerim.
Giderken ne dedin sen? İtibarımızı zedeleyemezsin. Ne yaptın sen? İtibarımızı iki paralık ettin. Bize hakaret ettin. Onurumuzu kırdın. Sen bağış yapmayı seviyordun, öyle değil mi? O zaman ne istersen yap. Hayır işlemek mi istiyorsun? O zaman onu yap. Tamam mı? Ama bunu Roy Chaudhry'nin adına yapacaksın. Bunu unuttun mu? Söylesene. Yoksa ailemizin onurunu zedelemeye mi karar verdin sen? Nasıl olur da gidip rastgele biriyle evlenebilirsin? Söylesene. Sen bize bunu nasıl yaparsın Anirudh?
Ne düşünüyordun ki? Önüne gelen kızı eve gelin olarak getireceksin ve biz de onu kabul mü edeceğiz? Çok beklersin. Parası var mı? Hayvanı var mı? Mülkü var mı? Soyunu, sopunu araştırdın mı sen hiç? Himayemizde yaşamaya yaraşır biri mi diye hiç araştırdın mı? İnsanların ne diyeceğini düşündün mü? O kızın bu eve gelmesine asla izin vermeyeceğiz. Artık bana bir şey söyleyecek misin Anirudh? Yoksa sessiz mi duracaksın?
Çünkü o aptal. Konuşamıyor. O bana da hiç cevap vermemişti. Düğün sırasında ona kocam olup olmadığını sordum. O da hiçbir şey söylemedi. Bondita'yı unuttun. Sen artık evlisin. Annem benden eve giriş adetleri yerine getirilmeden ailenin evine girmememi istedi. Ama ben birden giriverdim. Hata ettim. Dilerseniz saç örgümü çekerek bana ceza verebilirsiniz. Yine gelinin saç örgüsü olmadığını unuttum. Şimdilik kulağımı çekseniz olur değil mi? Ama düğün sarısı gerçekten çok ağır. Bununla oturup kalkmak çok zor. Çok zorlanıyorum. Ama artık evden çıktım. İsterseniz töreni başlatabilirsiniz. Ben yeni gelinim.
Onun aptal olduğu anlaşıldı ama hepiniz sağır falan mısınız?
Hey sen! Burada kimse aptal ya da sağır değil.
Tanrım, beni kurtardın. Başka kim beni dinlerdi ki? Kim bana yardım ederdi zaten? Ben burada pek fazla konuşmayacağım. Eğer sessiz kalırsam törenler devam edebilir, öyle değil mi? Şimdilik susacağım. Söz veriyorum. Ama lütfen acele edin, olur mu? Taşıyamadığım için çantamı geride bıraktım. Çantamda ne var biliyor musunuz? Oyuncak bir bebek. Ve o da tıpkı benim gibi gelin kıyafetleriyle duruyor. Ya biri onu da alıp götürürse ne olacak?
Bihari, onu çalışma odasına götürün.
Ah Tanrım, sonunda konuştu. Yoksa karşılama töreni olmayacak mı? Annem törenden sonra geleceğini söylemişti. O gelmezse olmaz. Eğer tören yapılmazsa annem nasıl yanıma gelecek ki o zaman?
Hadi gel benimle küçük hanım. Nasıl olsa anneni sonra ararız.
Gerçekten mi?
Evet.
Karşılama töreni olmadan mı?
Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.